Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda yine çok önemli bir bilgiden bahsedeceğiz. Ahir zamanda birçok kimsenin ihmal etmiş olduğu bir konu, cuma namazına gitmeme. Cuma namazına gitmeme alışkanlığı bayağı bir kardeşimizde var. Rabbim inşallah onlara en kısa zamanda cumaya gitmelerini nasip etsin. Cuma aşkı versin diyelim. Böyle dua edelim. Şimdi cumaya gitmeyenlere Allahü Teala e, bakın onun başına neler veriyor. Bir kimse cuma namazını kılmasa Hak Teala o kimseye on beş çeşit bela verir buyruluyor. Şimdi bu on beş çeşit belayı işleyeceğiz. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Yorum kısmına da bir amin yazarsınız. Ee, videonun sonuna doğru bir dua edeceğiz çünkü. Evet, şimdi bir kimse cuma namazını kılmasa Hak Teala o kimseye on beş çeşit bela verir. Altısı dünyada, üçü ölüm vaktinde, üçü kabirde, üçü de kıyamet gününde verilir. Bu on beş çeşidin, on beş belanın altısı bu dünyada yaşarken, üçü ölüm vaktinde ölmek üzereyken, üçü kabirde öldükten sonra kabre girdiğimizde ve üçü de kıyamet gününde. Dünyada olan altısı şunlardır. Birincisi, Allah-u Teala o kimsenin rızkının bereketini alıp götürür. Evet, bu çok önemli arkadaşlar. Cuma namazına gitmemeye devam edenler, ısrarla cumaya gitmeyenler buraya kulak versinler mutlaka. Allah-u Teala cumaya gitmeyenlerin rızkının bereketini alıp götürür. İkincisi, ömrünün bereketini götürür. Yani bu hayatta yaşıyor ama nasıl yaşadığını anlamıyor, hayattan zevk alamıyor. Çünkü bereket yok. Allah-u Teala o bereketi alıp götürmüş onun hayatından. İkincisi bu. Üçüncüsü, yüzünden salihlerin iyi insan olmanın nişanını alır. O yüzünde iyi insan belirtisi olur mesela. Adam namaz kılmıyor veya cumadan cumaya gidiyordur. Ama dersiniz ki ya bu adam iyi bir insana benziyor. Gerçekten hani din düşmanı değil, en azından iyi birine benziyor. Ama cumaya ısrarla gitmemeye devam edersek ne olur? Allah-u Teala bizim o yüzümüzdeki iyi, iyimserliği de götürüyor arkadaşlar.
E sonra ne olur? Güvenmeyen biri haline gelirsiniz. Kimse size güvenmez. Kimse sizinle muhatap olmak istemez. Sizi gören kaçar. Çünkü Allah-u Teala e, insanları sizden soğutur. Dördüncüsü, İslam'dan nasibini keser. Müslümanlıkla Allah-u Teala onun arasına perde koyar. Artık imanı dahi tehlikededir arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir durum. Beşincisi, her türlü amelinin sevabı olmaz. Ne amel yaparsa yapsın, mesela birine yardım etti, birisine birisinin işini gördü, işini halletmeye çalıştı, çaba sarf etti ama karşılığında sevap yok. Normalde bir Müslüman birine bir iyilik yaptığı zaman hemen kat be kat onun sevabını mutlaka sağımızdaki melek yazıyor arkadaşlar. Ama bu kimseye, yani cumaya gitmeme konusunda ısrar eden kimseye sevap da yazılmamaya başlar artık. Altıncısı da duası kabul olmaz, yüzüne vurulur. Ne dua ederse etsin artık onun hiçbir duası kabul olmaz ve o etmiş olduğu dua gerisin geriye yüzüne vurulur, yüzüne çarpılır. Allah-u Teala cümlemizi muhafaza buyursun. Cuma'ya gitme konusunda gevşeklik gösterenler, tembellik edenler mutlaka bundan sonra gitmeye çalışsınlar. Zaten haftada bir kere bari Cuma'ya gidin arkadaşlar. Namaz kılanlara sözümüz yok, beş vakit kılanlara hiçbir sözümüz yok. Sadece Cuma'ya bile gitmeyenlere gerçekten bu bilgiler çok çok önemli. İnşallah bazı kardeşlerimiz belki de bu bilgilerden sonra Cuma'ya gitmeye başlayacak. Rabbim inşallah nasip etsin. Sizler de dua edin arkadaşlar. Ölüm anında olan üç şey şudur. Cuma'ya gitmeyenlerin ölüm anında yaşayacağı üç şey. Birincisi, halkın içinde horluk ile ölür. Halk o kimseyi umursamaz bir hale gelir. Hor, zelil, hakir ve küçümsenmiş, unutulmuş biri olarak ölür. Kimse umursamaz onu arkadaşlar. İkincisi, getirilen sonsuz yemekleri yese doymaz. Yani ne kadar yerse yesin doymazdan maksat aslında burada şu: şükretmez, şükür nedir bilmez, şükrü unutmuş bir hale gelir.
Üçüncüsü de tokluk içinde açlık ile ölür. Adam mesela tokluk içindedir veya zengin biridir ama açlık içindedir. Yani başından sıkıntılar eksik olmaz ve bu hayattan hiçbir şekilde zevk alamaz, tat alamaz arkadaşlar. Kabirde olanlar şunlardır. Birincisi, kabri karanlıktır, aydınlığı olmaz. Cuma'ya gitmemeye devam edenler, Cuma'ya gitmeyenler kabre girdiği zaman ne olurmuş? Kabri karanlık ve aydınlığı olmaz. Hiçbir şekilde o kabir aydınlık içinde kalamaz. Aydınlık oraya yansımaz. İkincisi, kabri dar olur ve kemiklerini birbirine geçirir. Aman Allah'ım. Yani kabir o kişiye zindan oluyor. Bırakın zindanı, sıkıyor onu ve kemikleri birbirine girmeye başlar, geçmeye başlar arkadaşlar. Allah muhafaza. Üçüncüsü, bir melek kıyamete kadar ona azap eder. Kabre girdi, onun için özel bir melek gelir ve kıyamete kadar, artık kıyamet ne zaman kopacaksa o vakte kadar o melek ona azap eder kabirde. Yani cehennem azabından bahsetmiyoruz arkadaşlar. Kabirde, kabir azabının dışında ayrıyeten başka bir melek de azap için o kimse için görevlendirilir ve o kişiye azap eder. Kıyamette olanlar şunlardır. Cuma'ya gitmeyen kişilerin kıyamette karşılaşacağı vahim durumlar şunlardır. Birincisi, bir melek onu yüzü üstüne sürükleyerek cehenneme getirir. Bir melek onu tutar, yüzüstü böyle sürüye sürüye cehenneme sürükler. İkincisi, hesabı uzun olur. Yani o mahşer günü, hesap gününde hesabı o kadar uzun olur ki artık böyle hesabım bitse de artık bir an önce nereye gidecek gideceksem gideyim demeye başlar. Ama tabi orada e, cehennemi de göreceği için cehenneme gitmeyi de istemez. Ama son pişmanlık da fayda vermez orada arkadaşlar. Üçüncüsü, Allah ona rahmetini vermez. Yani orada Allah Teala'nın o büyük rahmetinden mahrum kalır. Allah Teala ne buyuruyor? Rahmetim gazabımı geçmiştir. Yani o kadar büyük bir rahmet var ki siz bu rahmetten yoksun bırakılıyorsunuz. Ne kadar üzücü bir tablo ahirette, kıyamet gününde, o hesap gününde. Gerçekten çok üzücü bir durum. Allah Teala hiçbirimizi o hale düşürmesin arkadaşlar.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kim sabah namazını cemaatle kılsa bin kere Adem aleyhisselam ile hac etmiş kadar sevabı vardır. Kim öğle namazını cemaatle kılsa iki bin kere İbrahim aleyhisselam ile hac etmiş kadar sevap vardır. Kim ikindi namazını cemaatle kılsa üç bin kere Yunus aleyhisselam ile hac etmiş gibidir. Kim akşam namazını cemaatle kılsa dört bin kere Musa aleyhisselam ile hac etmiş gibidir. Kim yatsı namazını cemaatle kılsa beş bin kere İsa aleyhisselam ile hac etmiş gibidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurdu. Cuma günü ikindi ile akşam arasında gün kavuşuncaya kadar bir saat vardır ki o saatte hacetler, dilekler kabul edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kim mazeretsiz, özürsüz cumayı terk ederse münafıktır, iki yüzlüdür. Peygamber Efendimizin hadisleri de az önce saydıklarımızı ne kadar da açıklar nitelikte. Yani artık bir münafık haline dönüşür cuma namazını bilinçli bir şekilde gitmezse. Yani keyfinden gitmezse o kişi artık münafık gibi olmaya başlar. Allah muhafaza. Rabbim cümle Müslüman kardeşlerimizi bu belaya düçar olmaktan korusun. Bu seviyeye düşmekten korusun. Rabbim cümlemize iman versin, cümlemize huzur versin inşallah arkadaşlar. E, Cuma namazı biliyorsunuz müminlerin, Müslümanların bayramı olan bir günün e, öğle vaktinde kılınan bir namaz. Cuma hutbesi de Cuma namazı gibi ehemmiyet verilmesi gereken bir hadise. Yani Cuma hutbesinde hoca hutbede hutbeyi okurken kesinlikle camide telefonlarla meşgul olmamak lazım. Çünkü o sevaptan mahrum bırakılırsınız. İkincisi, hiçbir şekilde konuşmamak lazım. Yani fısıltıyla bile konuşmamak lazım ama bazen bakıyoruz camide fısır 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 konuşuluyor. Yani muhabbet edenler bile var. Üçüncüsü, geçtiğimiz haftalarda yaşanmıştı Türkiye'de. Bir şahıs İmam Efendi'ye karşı Cuma hutbesinde hoca mihra, minberdeyken hutbeyi okurken hocayı azarladı, hocaya bağırdı, çağırdı. Böyle şeyler kesinlikle büyük bir günahtır, haramdır. İnşallah bir daha böyle kötü haller yaşamayız. Yani ülke olarak gerçekten çok üzüldük bu duruma. İnşallah böyle saçmalıklar yapmayız, uzak dururuz. Rabbim cümlemizi cuma namazına, cuma hutbesine ehemmiyet veren, önem veren kullarından eylesin hepimizi inşallah. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Yorum kısmına da bir amin yazın mutlaka.
Etmiş olduğumuz bu bütün dualar için bir amin yazarsanız sevinirim inşallah. YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları da Instagram'da paylaşıyorum biliyorsunuz. Birazdan e, bu video yayınlandıktan sonra hemen Instagram hikayede de paylaşacağım. YouTube'dan bildirim ulaşmıyor diyen arkadaşlarımız oluyor bazen. Instagram'dan takip edin inşallah. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Instagram hikayede hemen YouTube'daki videolarımı, yeni yayınladığım videoları hemen hikayede paylaşıyorum. Oraya link bırakıyorum arkadaşlar. Tıkladığınızda direkt YouTube'daki videomuza ulaşabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.